Merhaba, Kerim Erzanoğlu ben. Temizliyoruzorg ekibi kurucusuyum. İlk doğa temizliğimizi eşimle beraber doğa yürüyüşü sırasında iki poşetle başladık. 5 yıl içerisinde binlerce poşete dönüşmeye başladı. Artık doğada yürüyüş için değil de temizlik için çıkıyoruz doğaya. Şu anda 20 kişilik bir gönüllü ekibimiz var. Çocuklarıyla beraber 35 kişi falan oluyoruz. Çöp toplama işinden başka ağaç budama işini de yapıyoruz. Geçen sene yaklaşık 1700 tane ağaç budadık. Ağacı budadıktan sonra ormanın rahatladığını hissettik. Yaklaşık 1000 tane ağaç diktik, fidanımız var. Biz Erzurum'da ikamet ediyoruz. Genelde Erzurum kent ormanlarını temizliyoruz. Rüzgarın getirmiş olduğu ve insanların burada piknik yapıp bırakmış olduğu atıkları temizliyoruz. Doğanın nasıl katledildiğini gelen arkadaşlarımız, gönüllüler gördükten sonra iyice hevesleniyorlar. Biz bu akımı başlattık kendi memleketimizde. Dilerim nice yerlerde bu akımı başlatan insanlar olacaktır. Temizliyoruz Ork'u aslında ben sadece Erzurum adına değil, Temizliyoruz organizasyon. Bunu geniş çaplı düşündük. Türkiye, dünya nere olursa artık. İnşallah katılımlar da olur. Sosyal medyayı açtıktan sonra ben artık çöp toplayanlarla direkt iletişime geçmeye başladım. Türkiye ve dünya genelinde sahilleri, plajları, okyanusları, ormanları temizleyenlerle direkt diyaloğa geçmeye başladık. Çöp toplayarak fikir alışverişi yapıyoruz. İşte bu doğaya nerede atık var? Bu atıklar nasıl zarar verir? Bu atıklar toplanınca doğa nasıl güzelleşir? Bunu göstermek amacındayız biz tamamen. Amacım aslında gelecek neslimize faydalı olmak. Gelecek neslimize bunları aşılamak. Ben kendi çocuğumla başladım. Ve de onun arkadaşlarıyla beraber kitleyi, benim arkadaşımın çocuklarıyla beraber kitleyi büyütmeye başladık. Doğaya çöp atmamaları konusunda bilinçlenmesi lazım. Çocukların doğada çöp gördükleri zaman çöpü almaları lazım. Bunları lütfen ailelerimizden, ebeveynlerimizden rica ediyorum. Çocuklarımızı küçük yaşta aşılayıp bu tür konuları okullarda, seminerlerde yaygınlaştırmalıyız. Bize katılan çocuklar genelde çöp kutusu bulana kadar ellerinde çöpleri taşıdıklarını aileleri söylüyor bizlere.
Beraber çöp toplayalım diye çok istekte bulunan öğretmenlerimiz var. Onlara da buradan seslenelim. Yani imkanlarımız dahilinde gelebildiğimiz yerlere, gidebildiğimiz yerlere gidiyoruz. Doğayı herkes güzel görmek ister. Biz de elimizden geldiğince doğamızı temiz tutmaya çalışıyoruz. Yaşanılabilir bir dünya için çöplerimizi yere atmayalım lütfen. Geri dönüşüme ve çöp kutusuna atalım.